Lan bozdun. Bozdun ya. Al vurdum. Ali'nin kamerayla gitti abi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Yine mi çekmiyorsun? Yalnız biz bantları şu arka tarafa koyalım bence.
Kendi yap.
Evet. Burayı da başlattık. Şunları da açayım.
Aa, kör oldum.
Yeah.
Oğlum ortam güzel ha.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Ben Sinan. Islak lan burası. Yeah motherfucker. Bazen domates yersin ama canın salatalık çeker. Yeah. So, it's me again man. What's up nigga?
Really, nigga?
Oğlum çok yakışıklıyım lan.
<laughs> Cevaba bak.
Yeah. Kamera. Ben kendim bakıyorum ama kamera. Kör ediyor oldum.
Getirmiyor Serdar'ı.
Kim?
Annem izin vermedi.
Tamam bakmış burası. Tüm planlar.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atın.
<laughs> Bari beni bağlayalım. <laughs> Ben abi rolü yapayım. <laughs> Kameraya bakıp yumruk atabilirim bence.
Başka ne özelliklerim var?
Böyle.
Salatalık yiyebilir misin?
Bak böyle. Bak böyle. <laughs> Ya da şöyle bak. <laughs>
Yapma dedim bak.
Neyse ki hadi beni bağlayalım.
Kör olmayalım. Bantlar da boşuna aldık, çok güzel.
Aa, bantlamıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum? Psikopatlaşma.
Ne yapıyorsunuz Carçurt?
Video çekiyoruz.
Bant. <laughs> Çıkaramıyorum. <laughs> Cidden çok sağlammış.
Tekiyle ikimiz birden yapsaydık hiçbir şey olmayacaktı.
Bak yapsana bir. Bak yap bir.
Ne?
Kes oradan.
Nasıl?
Ya bırak yani ki bantı bırak. Isırabilirsin bence. Tamam. Öbürüne de yap.
Oğlum sökemezsin şimdi.
Yap. Ya yap bir.
Şöyle yapınca ses çıkmıyor biliyorsun değil mi?
Nasıl yapınca?
Şöyle.
O ne? Nasıl?
Tersine doğru.
Hadi lan.
Ha.
Ben bilmiyordum. Yeter. Herhalde yeter yani. Ciddi misin?
Nasıl kokuyor lan bu? Boya gibi kokuyor.
Değişik kokuyor. Şurayı da yap biraz da.
Yok gari oğlum, kalkamazsın.
Baksana. <laughs> Cidden bak bak. Aa. Normal video çekeceğiz. İyi izle. Merhaba. Nasılsın? İyiyim, ben de iyiyim.
İyi. <laughs>
Şimdi seni göstereceğiz. Bak buraya.
Merhaba.
Oo, merhaba.
Merhaba.
Şimdi kendimi gösteriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar dünya böyle.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet sen de.
Evet arkadaşlar, hadi devam edelim. Oo, oha. <laughs> Ne oluyor? <laughs>
Ne oluyor hanım?
Ne oluyor hanım, ne oluyor?
Yeah.
Bana da göster. Onu öyle sarsınca morali bozuluyor.
Queen.
<laughs> Bunu koy.